Beklediğim iki oyun var. Odin Valhalla Rising ve Tower of Fantasy. Bu iki oyunu bu videoda neden beklediğimi ve nasıl olduklarını size göstereceğim. Hatta gameplaylerine kadar göreceğiz. Aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni atıp yorum da atabilirsiniz video hakkında fikirlerinizi paylaşmak için. O zaman başlayalım. Oyun aslında çıktı. Nerede çıktı? Asya'da çıktı. Çince şekilde oynanılabiliyor ve yüksek pingle. Sizce biz böyle oynar mıyız? Yüksek pingi geçtim. Çince oyun hayatta oynamam. Bir bok anlaşılmaz. O yüzden globalini bekliyorum. Adam gibi başlayıp ilk bakışı olsun, oynanışı olsun vesaire. Avrupa'ya ne zaman çıkar? Şu an belli değil. Asya'ya bile yeni çıktı. Oyun kapalı betadaydı. Ben oyun çıktı sanıyordum Çin'de. Bir baktım yeni yayınlamışlar. Yani önceden kayıt almış kişiler oynuyormuş oyunu. Bir baktım oyun yeni yayınlanmış. Daha bayağı var çıkması Avrupa'ya. Bayağı bir bekleyeceğiz. Diğer oyun bundan bayağı bir erken çıkacak globale. Onu daha erken test edeceğiz. Grafik kalitesi anime tarzı grafik yapısı var. Ve yeni güncelleme aldı oyun çıktığında. Grafik kalitesini daha çok geliştirdi. İlk çıktığı hali bayağı kötüydü bu arada. Grafik güncellemesiyle bayağı güzelleştirdiler. Şu detayları incelediğinizde anlarsınız ne demek istediğimi. Gerçekçi anime tarzı gibi. Üstün körü anime tarzı cartoon değil de böyle her detayı işlenmiş şekilde grafiklerle takılacağız bu oyunda. Before after dediği bu güncellemeden sonraki hali. Aradaki fark zaten bariz bir şekilde belli. Şeylere falan da güncelleme getirmişler herhalde. Böyle karakterlerin hepsine, görünüşlerine. Web site açtık. Bir bakıp inceleyebilirsiniz. Hala yapım aşamasında. Reklam alanları falan oralar dolacak. Hala içerikler eklenecek. Değişebilir yerleri var ama postlara bakabilirsiniz siz. Biraz takılabilirsiniz burada videodan sonra. Karakter kısmına zaten değineceğiz de. Genel grafik tarzı bu şekilde. Bence on numara beş yıldız. Böyle anime anime tarzı olsa, çocuksu olsa ben kesinlikle bakmazdım bu oyuna. Bu şekilde olması bir tık çekti. Bir de M M O olması çekti beni. Genshin Impact'i biliyorsunuz. O mesela çocuksu çocuksu grafikleri ve M M O değil. Bu oyun ona benziyor ve M M O'su. Düşünün. M M O olması mükemmel bir şey. Zaten oradan yakaladı herkesi. Görüntü grafikleri gibi animasyonları da havalı. Sert ve saran animasyonları var. Vuruşları tok. Vurduğunda hissediyorsun vurduğunu. Skill'ler falan bayağı iyi duruyor. Tükürükle yapıştırılmış gibi animasyonları yok. Böyle patır kütür patlattığınız, oyunda gibi hissedeceğimiz grafikleri var. Animasyonların iyiliği tüm oyunun kaderini belirler. Kötü animasyonla oyun hayatta tutmaz. Misal Metin iki. Metin iki o kadar güzel gözükmese bile onun animasyonları hiçbir oyunda yok. Vurduğunda köpek yamuluyor ve skill'leri vesaire o kadar havalı ki oyunun her şeyi animasyonlar belirler. İyi ise o oyun tutar, kötüyse tutmaz. Bu oyunun da animasyonları iyi. Beni çeken bir yeri de animasyonları oldu. Vurduğunda oturttuğun animasyonları var gibi duruyor. Göreceğiz onları da. İlk önce bir oynamam lazım. Tam anlamıyla şöyle bir güzel demem için. Animasyonları bir geçelim. Zaten karakterlerin duruşları falan onlara değinmiyorum bile. Onlar olay zaten. Bütün görünüşleri vesaire iyi.
Oynanış gene N P C'lerden görev al. Şuraya git, şunu yap. Sizi görevlerle öğreten oyun yapısı var. Her M M O R P G'de olduğu gibi. Auto da vardır bu arada. Auto olması benim için iyi. Ben seviyorum auto'yu. Zorlandığım yerde ben oynarım. Otomatiği bırakırız. Boş görevler için ben elimi yormayayım bir zahmet. Şeyi ben anlamadım. Şimdi karakter yaratıyoruz oyunda. Sonra o karaktere bağlı olmuyoruz. Başka karakterler bulunca onları da oynayabiliyoruz. Genshin Impact gibi. Bizim baştaki karakterimizi niye o zaman o kadar detaylı yapıyoruz? Ya da onları bir zaman mı kullanabiliyoruz? Orasını oyunu oynadıkça anlayacağız. Ben Genshin Impact'te oynamadım bu arada. Sadece gördüm. M M O olsaydı ona başlardım. Bir denemek için. Herhalde böyle tüm karakterlerin itemlerini güçlendirebileceğiz. Hepsini oynayabileceğiz. Göreve göre ya da yapacağınız işe göre değişecek gibi. Ben öyle bir şey anladım bundan. Çok karakter olması bir yerde iyi. Bir karaktere bağlı kalmadan böyle başka cool char'lar falan gelirse önümüze onları da oynarız. Bu sefer açacağım char onlara göre değişir. Başka char'lara da geçebileceğimizi bildiğim için daha değişik bir şeyler tasarlanabilir. Hepsinin ayrı kullandığı silahlar var. Onları güçlendiriyoruz. Hepsine ayrı ayrı zaman harcamamız gerekecek. Bu arada oyunun içinde çok farklı mekanikler var. Mesela bu robot gibi. Bunlar görevden göreve mi olur yoksa her zaman böyle satın alabileceğimiz, kullanabileceğimiz şeyler olur mu? Petler olur mu? Petler, petler önemli. Petler de olması lazım. Daha deminki çomar gibi yanımızda daha demin vardı ya orada. O çomar gibi bir pet iyi olur bence ya da böyle daha değişik bir şey, anka kuşu falan yanında takılacak. Bu evrende neden olmasın? Binekler var mı? Binekler de önemli. Bu oyunda binek var mı mesela? Ya da sadece oynadığımız çarın kullandığı şeyleri mi kullanacağız? Bak mesela uçuyor. Onlar da pet olabilir güzel. Keseceğimiz canavarlar da olabilir de. Bu oyun ise Odin Valhalla Rising. Bu oyunun diğer oyundan farkı, bu oyunun diğer oyunla alakası yok. Sadece M M O R P G olmaları birbirine benzer diyebiliriz. Diğer özellikleri birbiriyle tamamen farklı. Grafiklere bir geçelim. Olabildiğince gerçekçi ve soğuk bir temada. Bir Batman filmi vardır, bir de Marvel filmi vardır ya. Bu Batman'deki cool'luğu veriyor. O havada, dark havada oyun çok artı on sekiz soğuk bir oyun olacakmış gibi duruyor. Benim için iyi. Ben severim böyle sağlam oyunları ama cıvıl cıvıl oyunları sevenler daha çok. G T A dört ile G T A beş arasındaki farkı biliyorsunuzdur. G T A dört karanlık havası var diye G T A beş kadar tutmadı mesela. Bu oyun da inşallah öyle bir duruma düşmez. Animasyonları ve oynanış. Olay. Dediğim gibi ilk başta söylediğim gibi zaten gerçekçi animasyonlar, sert animasyonlar, büyücü bile büyü yaptığında büyü yapıyor yani. Bildiğin büyü yapıyor. Tuşa basayım pırt bir şey atsın, yok. Her şey gerçekçi. Kesip biçtiğiniz, savaşçı olduğunuzda da böyle vuruşları tok animasyonları var. Tam kalemim ya bu oyun. Bu oyunu var ya diğer oyundan daha çok bekliyorum. Onu denemek için. Çünkü hiçbir zaman öyle bir oyun oynamadım. Bir de bir tık çekti beni. Bir bakacağız ona. Asıl beklediğim oyun bu benim. Okçu okçuluğunu, büyücü büyücülüğünü, savaşçı savaşçılığını yapıyor bildiğin. Hem de böyle Grafikleri güzel olduğu için o dünyada olduğunuzu hissediyorsunuz. Karakterin duruşu, kamera açıları vesaire gameplay trailerlarından öyle gösteriliyor bize. Şu görüntülere baksanıza, mükemmel. Char'lar da cool. Char'ların tasarımları ve silah tutuş, kullanış şekilleri, duruşları falan da cool. Diğer oyunlardaki gibi emanet durmuyor char'lar. Mitolojiye göre yapılmış bir oyun. Zaten söylememe gerek var mı bilmiyorum. Adından, trailerlarından, yaratıklarına kadar her şey mitolojiye göre yapılmış. Hangi mitoloji olduğunu da biliyorsunuz zaten. O yüzden hikayesinin de on numara olacağını düşünüyorum. Diğer oyunda hikaye olup olmayacağı belli değil. N P C'lerle konuştuğunda hikayede kendini hissetmezsin ama bu oyunda hikayenin de iyi olacağını düşündüğüm için bayağı bir oyunda kendini hissedeceksin. Dediğim gibi bu daha önce çıkacak diğer oyundan. Çünkü bu bayağı önceden beri Asya'da oynanılabiliyor. Avrupa'ya gelmesi de bir iki aya bakar herhalde. Şu anlık mobil ve P C'de oynanabilecek iki iyi oyun geliyor. Geliyor gelmekte olan. Hem cross ikisi de, hem ikisi de M M O R P G, hem ikisi de güzel grafiklere, animasyonları sahip. O yüzden beklediğim oyunlar bunlar benim. Diğer oyunlar umurumda bile değil, takip bile etmiyorum. Ne geliyor ne gidiyor bilmiyorum. Sadece bu ikisini bekliyorum, bakacağız. Umarım böyle dandik bir şeyler çıkmazlar da oynarız adam akıllı. Bir de pay to win'lik durumu falan da var. İki oyunda da geçerli. Onları oynadıkça göreceğiz. Onlar hakkında şu an konuşamayız. Birinden biri büyük ihtimal pay to win olur. Özellikle diğer oyundan, Tower of Fantasy'den çok şüpheliyim. Çin yapımı bir oyun. Her an ne yapacağı belli olmaz. Koreliler zaten sürekli M M O R P G çıkartıyor. Bu da onların iyi olanlarından bir tanesi. Bir de bunun Amazon'la alakası vardı galiba. Yok muydu? Evet, beklediğim iki oyunu size paylaşmak istedim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi yazın. Benim gibi bekleyenleriniz var mı bu oyunları? Video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olup bildirimleri açmayı vesaire onları yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürük.